F beşteyin gençler, F beşteyin, bir kopma oldu.
Öyle bir şey yok diyorum.
Nazar değdi.
Geldi geldi.
Şimdi kanka bu üç bin iki yüz keşledik ya.
Tamam.
<clears throat> Yani bu her türlü benim çarıma <laughs> girecekler yani.
Hayır.
Öyle,
<laughs>
Yo bana.
çeteyi çek, öyle şey mi olur Arif'e?
Murat.
Çete değil lan, bu sefer bana lan.
Yo ne alakası?
Bu sefer bana, hep çete veriyorum amına koyayım.
Murat sen çara mı var abi?
Çete değil abi Murat.
Tamam.
Sessiz.
Şimdi kaybedersen sen ne
Ke Oğlum ben ona para atacağım, para. Oğlum yayın neden gitti benim? Böyle bir şey çok saçma ya.
Kanka in-, internette sıkıntı vardı herhalde. Bende de oyun.
Abi K S yemek istemiyorum ya. Zamanı değil ya. Bağış geliyor.
Bence Murat iddiayı kazanacak gibi kanka. Arif geçmiş olsun ya.
Belli olmaz oğlum o iş. Belli olmaz o iş.
Kanka bir seyirciyle, bir seyirciyle beş K. Ya bak şimdi ne yapıyor biliyor musun?
Şu bir.
Odaklandıramıyor abi.
Şu bir eski Domenico geri geldi.
Alttan şey yapıyor.
Şu iki. Amına koyayım, tek mega partiye girdim bak. Topluyorum, topluyorum. Hadi çek çek çekileni tek atacağım. Buff'ı yok. Murat şunu kes. Ölme ölme. iki kill daha. Ölme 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 ölme. Şu iki. Ölme. Amına koydum vallahi oranın. beş kill geldi oradan. Okçuları var ya. Abi aslında girsem üç killim var da. Şunu bak, soldakileri gördünüz mü? Şu şu iki kill iki kill. Şu bir. Şu hemen bir ani dönüş, şu iki. Hemen şuna dönüyoruz. Beyler iki tane daha almam lazım. Hızlı bir şekilde. Evet işte bu. İşte bu hemen. Lan ölme çar. Ölme çar arkada var ya. Onu da uçan spike'la kestim. Hayır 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 hayır. Warrior alacağım daha. Hayır hayır hayır. Tüm planı yapmıştım oysa ki. Evet tüm planlar devam ediyor. Evet şu gel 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 gel. Bunu da bende kalması. Amına koyayım. Hepsini kestim, onu kestim. Bıçak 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 bıçak. Vur ona. Vur ona. Okçu vur.
N P'm bölünecek. Hep sen keseceksin.
Sen oğlum sen göreceksin şimdi ben ne yapacağım buraya. Sen izle ve gör amına koyayım. Şu geberdi. Sen izle ve gör amına koyayım. Sinirlendi. Dom amına koyayım. Sinir minir işlemiyor. Bunlar çok sağlam ya. elli beş kişiler amına koyayım. Lan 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 takıldım. Amına ko- ne oluyor lan lan bu Entity oyunu bozmuş. Adamı kestim de. Master yirmi Master yirmi. Oğlum çıkamıyorum buradan.
Adam D B'nin kalesi.
Entity oyunu bozmuş. Oyunu ağaçların yanından geçilmiyor. Vay amına koyayım.
Adam alalım.
Ölmedik. Ölmedim lan.
Oğlum gidiyor.
Ölmedim lan. Moralim yerine geldi.
Oha oha.
Ölmüyorum.
Oğlum vursan keseceğim, vursana şunlara ya.
Kesiyorum amına koyayım, görmüyor musun?
Semih ne yapıyorsun abi sen?
<clears throat> İşte bu iki kill. Şu bir, üç kill. Şu iki. Ölmeyecek bu. Soldan gelene bir slide. Uçan slide. Uçan slide yetmiş iki spike. Kaç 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 kaç. Ve göreceksin.
Evet, ben şu...
Ama ben de kararsızım. Yapabilir miyim bilmiyorum. Şunu alırsam modum çok iyi düzelecek. Novalara atın.
Aslında <coughs> on yedi K'da kalacaktık da neyse.
Bakacağım. Deneyeceğiz, göreceğiz. Arifçim. Şu Ibex çok sıkıntı ama bu Ibex bitince sıkıntı olacak. Mana basamayacağım için pot da basamayacağım çok. Mesela şuradan bir kill daha alır mıyız? Geber. Hemen dönüyoruz.
Ya kolayı herkes becerir. Önemli olan zoru becermek.
Kardeşim zor değil, imkansız benim işim. Zoru herkes yapar. Zoru deneyip yaparsın. Domenico yapılmayanı yapar.
Vay vay vay.
Anladın mı?
Hakan.
Bizim farkımız bu amına koyayım. Dur, halledeceğim.
Hakan adam burada şov yapıyor. Sen oturmuşsun orada ses kasıyorsun.
Şartı düşünüyorsun.
Heh.
Şartı değil ya.
Evet, buradan kill çıkmaz. Okçu şu defans basmadan kestim kestim. Kesemedim, ölmez. Şu Misaka şeyi bir deneyelim. Şuna spike vurmayacağız. Spike'a okçuya vur. Buna sakın skill sektirmemem lazım.
Hakan.
Bu şekilde gitmem lazım. Minor atıyor ona.
Efendim?
Scott döndük buna. Bu öldü bu, öldü bu, öldü bu. Ya illüzyon attığın yere bak be kardeşim. C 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 at bana. C C at bana kardeşim. <clears throat> Allah belasını versin. Bir kill aldım ya.
Bak Aoçlara da geldin ha.
Ağaç adam yok ki abi, server. Ağaçlar bile oyunu bırakmış.
Yok ya. Aoç farmına giriyorum ya.
Bura bile oyunu bırakmış amına koyayım. Dur şimdi onları ikişer defa daha kesin. Beyler benim amacım şu an on K'yı görmek. on K'yı göreyim, halledeceğim, durun. Şuradan bir iki kişi geliyor. Önce İsko'yu alamayacağımız için al işte. Trollemeye geldim üç asas. Bak şimdi bunu keser miyiz? Zor. İsko ölmez.
Ünlem üç bin iki yüz cash Arif yazmış.
C P bastı adam.
Bak ben bunu sevmedim.
Ya bu nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Ben
Nasıl olabilir? Tek attı oğlum okçu. Öldü bu adam ya. Kör edeyim şunu. Ölmedi. Siktir git. Rezle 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 rezle. Dur buradan kill alacağım. Dur D B'yi attılar Price'da. Şimdi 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 yetmişle keseceğiz. Has siktir ya. Öldü bu da. Tamam ben de. Döneceğim şimdi. Ani bir dönüş yapacağım oraya. Buna mecburum. Bu kill'e mecbur. Bu kill lazım bana çünkü.
Ağacı şöyle dolan.
Şu sağdaki şelliye bir silah tek yiyecek. Öyle bir tip var onda. Ya törsü avuca vurdum. Şu an adeta bir makine gibiyim ama vuramıyorum. Ya o magenin çektiği yere bak. Ya beyler benim moralim bozulmasın da kimin morali bozulsun ya? Adamın çekildiği yere bakar mısın ya?
Bunu ben keseceğim. Ben keseceğim. Siktim oğlum ben onu. Dur. Bu var ya neyin kafasını yaşıyor üç saattir ya. Beyler S C'min üç dakikasını yediler ya. üç dakikasını yediler ya. Hemen şuradan iki, lütfen ton atmayın. Lütfen ton atmayın. O killer bana lazım.
Yalnız kanka dakikalarla yarışıyorsun şu anda.
O kill bana lazım. Ton atma B P.
Öyle, öyle kritik dakika ki.
Adamsın fatal. Ölmüyor adam. Ölmeyecek adam, K S yiyeceğim arkadan. Amına koyayım senin. Beni öldürecek bir de ya üstüne. Bir slide şu selliye bir slide atıyoruz. Gel buraya, tek yedin. Bu da ölmüyor. Ya Arif sikim böyle çarı ya.
Ya bak gel farm ya. Şu an üç saat, bir buçuk saat moruk farm yapsan yüz elli cepteydi.
Ben halledeceğim, halledeceğim. İnanıyorum amına koyayım çünkü.
Yo ya bundan dolayı seni takdir ediyorum tabii ki moruk. Hani hırsından vazgeçmiyorsun. Adamlar geliyor ton çekiyor.
Şu an inanmam geçecek ama.
Gıdım cana gelince magesi çekiyor. Ona rağmen hani moralin bozulmuyor. Hala hedefine odaklan.
Sessiz sikerim, beni konuşturma dur. Bak ölecek.
Kaç K oldu diyor özellikle chat.
Öldü dediğimde ölecek Danger.
Bir cevap ver bakayım.
Danger öldü dediğimde ölecek. Öldün kalk siktir git. M yirmi attı, M yirmi attı, M yirmi attı.
Cevap ver bakayım. İzliyor.
Abi ölmüyor ya. Minor atıyor, öldürmüyor. Gel lan buraya. Kaç dakika? dört dakika. Dur chat dur. Çözeceğim ben.
Ben yorulduk, sen niye saçmaladın ki, montajda N P S C bassana Muro.
Ha siktir. N P S C yokmuş Arif. Lan chat.
Ulan o yorumu atanı. Murat bir şey soracağım şimdi sana.
Heh.
Kanka şimdi <coughs> mesela bir adamla V S atıyorsun ya.
Evet.
Rakibin sana hani o sırada eskirim körü falan vuruyor. Bir anda etraf hani ekran kararıyor ya.
Evet.
Bazen senin V S'nde bunu görüyorum abi. Ekran kararmıyor. Hafiften böyle kör olur gibi oluyor, hemen gidiyor. Hani adamı sen görebiliyorsun. Bazen tamamen gidiyor abi. Bu neye göre değişiyor?
Bilmiyorum ki ben şimdi onu.
Körün oturmasına göre mi?
Vallahi tam ne demek istediğini anlayamadım çünkü şu an N P kasmaya çalışıyorum.
Ya bak bir daha anlatayım. Mesela örnek veriyorum. Sen bir rakibinle V S atıyorsun.
Sen beni şu an oyalıp sikiyorsun ben öleyim diye şu an ve öleceğim.
Yok yok yok. Moruk, o niyette değilim. Ya ben öyle bir insan mıyım?
Bir parti versus tek atıyorum. yetmiş beş atacağım şimdi şuna. Arkadaki okçuyu almaya deneyeceğim. Ölürse bu devamı gelecek. Ölmüyor. Çok saçma şey.
Sen beni çok yanlış anladın. Bak orada onu kastetmedim. Ben şunu demeye çalışıyorum. Orada kafam karıştı. Sana sorayım. Çünkü sen bu işin e, e, uzmanısın yani.
Ben amına koyayım uzmanın, dur.
Abi doktor adam değil misin? Ben hastayım abi.
Beyler oyalıyor piç, oyalıyor. İnanmayın.
Bana Ibex mana lazım. Bu böyle olmaz. Pot, pot basamıyorum.
Bir sus Arif ya P K seni demiş.
Pot basamıyorum. sekiz versus bir atıyorum. Adam bana soru soruyor ya.
Abi chat de bu soruyu merak ediyor. Ben ne yapayım?
T B L var kanka. Ekranı yavaş az körelttiriyorum ben.
Biri demiş ki <laughs> Murat'a üzüm yolla.
Böyle bir soru mu olur ya?
Murat'a üzüm yolla demiş.
Sabahtan beri bomboş geziyorum ya. Adam kill alamıyorum ya. Sen siktiri git, sinirlendim şu an. Sen de siktiri git, tek yedi. Sen de siktiri git.
Arif seni anlıyorum. Onun bir yolu yok demiş.
Oo, gördün mü üç kill'i?
Aynen kardeşim.
Sen de siktiri git. Arif şu an şov yapıyorum Arif. Şu arkadakine dönsem mi slide'la? Dönsem.
Bu ne abi ya?
Ya sikerim her taraf okçu. Ben giriyorum buraya. Amına koyarım. Gel lan mage buraya. Sen tek ye. Gelin lan.
Abi evet, sen yaparsın.
Gelin lan. Gelin. Amına. Lan çok sinirlendim şu an. Gel lan buraya. Gel amı. Bu at heli boşa. Güzel hel boşa attın. Arkadakiler de kaçıyor. Yanaşmıyor ki. Beyler kaçıyorlar ya. Beyler ben çıldıracağım beyler. Kaçma amın. Kaç. Oha adam yetmiş ile tek yedi amına koyayım. Murat Spike'ı vur. Geber. Gelin lan buraya bir parti versus tek am. Gel lan sen de gel. Sen minor mu atıyorsun onu?
Abi ben P K çıkınca böyle ezik adam gelmiyor. Ben anlamıyorum bu işi ya.
Kardeşim buna ne diyorlar biliyor musun?
Çıkmayın oğlum bu adamlar.
Buna buna şş, buna profesyonel oyuncu gözü diyorlar.
Çıkmayın, çıkmayın. Bak A F K var abi ya. Yok artık ya.
Bu vuracağın adamı bileceksin Arifçim. Öyle gidip en sağlam adamı vurursan yamulturlar adamı. Eksi ölür müyüm? Bir deneyeyim. Şuradan ok yer miyiz? Yeme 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 yeme. Güzel yemedik. Gel sen buraya. Sen geber amına koyayım. Adam ne oluyor diyor şu an var ya, neler oldu diyor acaba orada. Sen de geber amına koyayım. Yapma yapma onu yapma işte, onu yapma kardeşim. Tona kaç, tona kaç keseyim. Ha siktir git öldün. Amına koyayım. Fatal gel buraya Fatal. Şu an tüm modum düştü gene ya. Böyle kaçınca o killer modum düşüyor. Gel buraya. Gel buraya, modum geri gelsin. Amına koyayım oyalamayın beni ya. Oyalamayın beni. Düşün işte ya. Gel kardeşim. Warrior ölmez asası uçabilir miyiz şuradan? Uçan spike, uçan toz kuleye öldüm. Mage mage mage. Ne yapıyorsun amına koyayım? Az siktir ya. <clears throat> Bu işte bu zaman kayıpları beni mahvediyor şu an. Bu zaman kayıpları.